Merhabalar, Psikoloji Günlüğü'nün 6. videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere harika bir deneyden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Yıl 1973. Hukuk ve psikolog profesörü Rosenhan yanına aldığı ekiple birlikte yola çıkıyor. Bu ekip akıl sağlığı hastalıkları hastanesine başvurup çeşitli halüsinasyonlar işittiklerine dair beyan vermekle yükümlüler. Ve yatışları gerçekleştikten sonra da hemen eskisi gibi davranmaya, herhangi bir halüsinasyon işitmediklerini beyan etmeye ve sağlıklı bir bireymiş gibi davranmaya hemfikir oluyorlar. Yatışı gerçekleşen bu deneklerimiz toplam 8 taneler. En kısa süre kalanı 7 gün boyunca akıl hastanesinde kalıyor. En uzun süre kalanı da 52 gününü bu akıl hastanesinde geçiriyor. Çalışmasını yayınlatan Rosenhan literatürde büyük bir spekülasyona, büyük bir tartışmaya neden oluyor. Kim akıl sağlığı yerinde ya da kim akıl sağlığı hastalıklarından müzdarip? Bu önemli bir tartışma kaynağı oluyor. Zira mahkemelerde akıl sağlığı hastalıkları tanısı alan kişiler cezai sorumluluktan muaf tutuluyor. Yani yaptıklarından sorumlu değil. Bu yüzden önemli çünkü bir psikiyatrist tanı koyarken aslında onun cezai ehliyetini de almış oluyor. Bir klinik ortaya çıkıyor ve diyor ki bizim bundan haberimiz yoktu ve bu yüzden bize başvuran her kişiyi her ihtimale karşı misafir etmekle mükellefiz. Eğer bize sahte hasta başvuracağını bilirsek bu konu daha aydınlık bir şekilde değerlendirilebilir. Rosenhan kabul ediyor ve önlerindeki 3 ay süre zarfında bu kliniğe başvuran hastalar sahte hasta da olma ihtimaline karşı değerlendiriliyor. Toplamda 193 hasta başvuruyor ve bu hastaların 19'unun kesinlikle sahte olduğunu, 40'ının da sahte hasta olabileceğini ifade ediyor psikiyatristler. Ve Rosenhan açıklamasını yapıyor. Ben hiç sahte hasta göndermedim. Yani bunlar ise gerçekten başvuran hastalardı. O yüzden tartışma gittikçe büyüyor. Diyorlar ki tanı kriterleri neye göre belirleniyor? O dönemlerde akıl ve ruh sağlığı hastalıkları el kitabı DSM-2 kullanılıyor ve bu tartışmalardan sonra tanı kriterleri değiştiriliyor ve DSM-3 yeniden şekilleniyor. Günümüzde ise DSM-5 tanı el kitabını kullanıyoruz, yeniden revize edilmiş haliyle. Bununla sınırlı kalmıyor. Rosenhan Akıl Hastalıkları Hastanesi'ndeyken orada çalışan görevlilerin kendilerini ortamdan izole ettiklerini fark ediyor. O dönem şartlarında akıl sağlığı hastası olan kişilerden korkulacağına dair, onların tehlikeli olduğuna dair bir algı var ya da belki de asla iyileşmeyeceklerine dair. Dolayısıyla görevliler verebilecekleri emekten çok daha azını verirken vakitlerinin çoğunu kendilerine ait olan izole bir ortamda geçiriyorlar. Daha da enteresanı, akıl sağlığı hastalıkları hastanesinde yatan hastalar bizim deneklere siz gerçek hasta değilsiniz, burayı denetlemeye gelen profesör, gazeteci ya da herhangi bir denetleyici olmalısınız derken görevliler bunun farkına dahi varmıyor. Rosenhan uzun kağıtlara aldığı notlarla hastaların dikkatini çekerken görevliler için sadece not alan bir akıl hastası olarak kalmaya devam ediyor.
Günümüzde hala antipsikiyatri kavramları tartışılsa da bizim zihnimizin elektriksel ve kimyasal bir yapıya sahip olduğunu da unutmamak gerek. Yani bu tartışmalar DSM tanı el kitabının yeniden revize edilmesi için kıymetli ama bu hastalıkların var olduğu ve tanı konması gerektiği de ihmal edilmemeli. Hatta bazen nedensiz yere hormonlarımızın dengesinde bir değişiklik söz konusu olduğunda da biz psikiyatri servisinin kapısını çalabiliyoruz. Zira bize yazılan ilaçlar aslında o hormonal dengeyi sağlamakta da oldukça etkili. Yani burada tartışmaları evet aklımızın bir köşesinde tutalım ama psikiyatriden vazgeçmek de amacımız değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.